Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Türlü yapacağız arkadaşlar. 2 kelle soğanımız var, 3 diş sarımsağımız var. Bir tane domatesimiz var, bir çay bardağına yakın sulu yağımız, bir kaşık salça, karabiber, toz kırmızı biber, pul biberimiz var, bir kaşık tuzumuz var. Burada bir tane havucumuz var, 3-4 tane patatesimiz var. Patlıcanımız, biberlerimiz var arkadaşlar. Bahçe biberi, charlestonumuz var. Burada 1 kiloya yakında fasulyemiz var arkadaşlar. Yapmaya başlayalım arkadaşlar. Ben önceden malzemelerimi hazırladım. Video uzun olmasın diye başlayalım. Yağımızı koyalım arkadaşlar. Soğanlarımız oldu arkadaşlar. Salçamızı atıyoruz. Fasulyelerimizi koyuyoruz. Fasulyelerimiz bayağı bir pişirmesi gerekiyor. Kavrulduktan sonra bir bardak su koyup biraz pişireceğiz arkadaşlar fasulyemizi. Piştikten sonra görüşelim. Biraz kavruldu arkadaşlar. İçine bir çay bardağı su koyup pişmeye bırakıyoruz. Fasulyelerimiz bu şekilde pişti. 10 dakika pişirdim arkadaşlar. Bir bardak suyu koyduktan sonra bu şekil pişti biraz. 10 dakika kadar pişirdik. Şimdi havuçlarla patateslerimi koyuyorum. Bir 10 dakika kadar da bunlarla pişireceğim. Sıralamayla oluyor türlü zaten. Bilenler bilir. Patateslerimiz 15 dakika pişti arkadaşlar. Şimdi biberlerimizi koyuyoruz. Domateslerimizi koyuyoruz. Bir 5 dakikada bu biberleri pişireceğiz. Biberlerle beraber pişecek. Ondan sonra patlıcanlarını koyacağız. 5 dakika oldu arkadaşlar. Şimdi patlıcanları koyuyoruz. Baharatları koyuyoruz.
Bir bardak da koyacağız. Şöyle bir bardak daha. Arkadaşlar, fasulyeleri sötelerken bir çay bardağı su koymuştuk. Bir çay bardağı da patateslerini sötelerken koymuştuk. 2 su bardağından fazla da şimdi koyduk. Kısık ateşte bir 15 dakika pişireceğiz arkadaşlar. Yemeğimiz pişti arkadaşlar. Beğendiyseniz abone olun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Bay bay.